Yeniden merhabalar. Pandas öğrenmeye devam ediyoruz. Bu derste Data Frame'in indeks yapılarını öğrenmeye çalışacağız. Şimdi burada ilk yapmak istediğimiz tabii ki yine bir Pandas'ı import etmek olacak. Şu şekilde genişletelim. Şimdi burada ilk olarak datamı bir oluşturmak istiyorum. Data Frame'de göstereceğim. Datayı oluşturacağım burada. İlk olarak buraya isim verilerini girmek istiyorum. Şu şekilde, tamam mı? İşte Ahmet, Mehmet, tamam mı? Ayşe, Fatma olsun. Sıradan isimler. Şöyle geleyim buraya. Aşağıya inelim. Şimdi sonrasında mesela bir yaş verisi verelim. Tamam mı? Şöyle. Buraya da mesela ne diyelim? Hatta direkt integer olarak verelim. 25, 30, 35, bir de 40 olsun. Buraya geldim. Bir de şehir verisi verelim. Şöyle geleyim. İstanbul, Ankara, İzmir ve şöyle bir de mesela Bursa olsun. Çok güzel. Şimdi yapmak istediğim data frame içerisinde datayı vermek olacak. Data frame diyeceğim. Şu şekilde datamı şuraya vereceğim. Ne oldu? Bir syntax hatası yapmışız. Burada nerede bir hata yaptık? Ha, şurada virgül koymamışız. Şu an tamam. Data frame'i bir çağırayım. Şu şekilde gördüğünüz gibi data frame listeli bir şekilde bana güzel bir şekilde verildi. Sanki böyle bir Excel havası var, değil mi? Çok güzel. Şimdi burada yapmak istediğim ilk şey mesela öğrenmek istediğim ilk özellik özel indeks atama. Tamam mı? Şu şekilde. Özel indeks atama. Aslında bir ders önce biz bu data frame'in indeks yapılarına küçük de olsa bir giriş yapmıştık. Hani başlangıçta ya biz bunları geçen ders görmüştük derseniz falan şaşırmayın. Bu derste biraz daha detaylı olan kısmını görmüş olacağız. Şimdi geleyim data frame diyeyim, tamam mı? Pd nokta data frame diyeceğim. Şu şekilde parantezimi açtım. Şimdi burada datamı ilk olarak verdim. Şöyle geleceğim. Hatırlarsanız bir ders önce dediğim gibi bunu yapmıştık. Ne yapmıştık? Şöyle işte A, B, tamam mı? C, şöyle bir de D şeklinde data frame'in indekslerini vermeye çalışayım. Data frame'i çağırdığım zaman gördüğünüz gibi bakın şurada 0, 1, 2, 3 vardı. İndekslerini ben artık A, B, C, D olarak değiştirmiş oldum. Çok güzel. Burada başka ne yapabilirim? İşte öğrenmek istediğim başka bir mevzu ne olabilir mesela? İşte etiketlere göre seçim yaptırabilirim. Bunu da zaten hatırlarsınız bir ders önce görmüştük. Şöyle geleyim. Etiketlere göre seçim diyelim. Şöyle çağırayım.
Şimdi burada ne yapıyorduk? Data frame nokta loc diyerek şu şekilde köşeli parantezimi açtım. Buraya mesela diyorum ki A satırını ben almak istiyorum. Ahmet 25 İstanbul şeklinde şu detayı alabildim. Harikulade. Bunun dışında ne vardı? Data frame nokta loc diyebilirim. Iloc diyebilirim pardon. Mesela burada da şuraya 2 diyerek, tamam mı? Ayşe işte 35 İzmir detayını alabilirim. Buradaki 2 aslında bir indeks numarası 0. Şu 0, 1, şu da 2. Tamam. Bunun dışında işte başka ne var? İşte aklıma gelen şu an mesela data frame indekslerini yeniden adlandırma işlemini yapabiliriz. Bunu nasıl yaparız? Şöyle geleyim. Mesela diyeyim ki şöyle data frame indekslerin şöyle indekslerini yeniden adlandırma diyeyim şuraya. Şöyle alt satıra geçelim. Burada yapmak istediğimiz şu. Data frame nokta index diyorum. Tamam mı? Eşittir dedim. Geldim. Şöyle köşeli parantezimi açtım. Mesela 1 virgül pardon 1 virgül 2 3 dedim buraya. Şuraya da 4 dedim. Tamam mı? Şuraya da geleyim. Data frame'imi çağırayım. Bakın. Şurada nasıl A, B, C, D şeklinde yazdıysak ve içeriğinde indeksi şu şekilde verdiysek, tamam mı? Data frame nokta index diyerek de aslında şu şekilde biz gerekli düzenlemeyi yapabiliyoruz. Süper. Burada işte ekstra mesela ne yapabiliriz? İndeksler dışında işte rename yapabiliriz mesela. Rename'den kastım şu. Şurada mesela işte sadece ben biri ya da işte sadece şu üçü değiştirmek istiyorum. Tamam mı? Nasıl yapabilirim abi bunu? Yani tüm indeksleri değil de bir tanesini değiştirmek istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Çok basit. Data frame nokta rename diyoruz. Burada yapacağımız işlem aslında şöyle parantezi açtıktan sonra içerisine indeks değerimizi vermek olacak. Şöyle geleceğim. Index diyeceğim. Eşittir diyeceğim. Köşeli parantezimi açacağım. Ve değiştirmek istediğim indeksin adını buraya yazıyorum. 1 dedim. Tamam mı? Bu string değil de integer olsaydı şu tırnakları kaldırıp direkt integer değerini yazabilirdiniz. Sonrasında iki nokta üst üste koyuyorum. Yeni değerim mesela ne olsun? Atıyorum Yasin olsun, tamam mı? Ya da şöyle yapalım. Yasin olsun, şimdi hata almayalım. Ya da 1 olsun. Şöyle integer değer olsun, aradaki farkı görelim. Sonrasında şuraya geliyorum. Virgül koyuyorum. Tamam mı? Pardon. Şuraya gelip virgül koyuyorum. Buraya in place şu şekilde eşittir True diyorum. Bakın ne oldu? Bir yerde bir hata yaptık. Syntax hatası yaptık. Şöyle, ha şurada, pardon. Şurada süslü parantez kullanmam gerekiyordu. Şöyle yapayım. Şu şekilde olması gerekiyordu. Doğru mu yazdım bu sefer? Doğru yazdım herhalde. Şimdi tekrar data frame'i çağırıyorum. Bakın ne oldu? Bir yerine normal benim yazdığım şuradaki bir geldi. Gördüğünüz gibi. Yani ben şuradaki indekslerin hepsini değiştirmek yerine tek birini değiştirmek istersem de şu şekilde değişiklik yapabilirim. Bunun yanı sıra ne yapabilirim? Mesela reset işlemi yapabilirim işte. Derim ki kardeşim, hepsini reset diyorum. Yani ben sıfırdan işte bunları 0, 1, 2, 3 olarak görmek istiyorum. Bunu nasıl yaparım? Bunu da şu şekilde mesela df reset derim. Tamam mı? Data frame reset diye bir değişken oluşturuyorum. Data frame nokta reset index fonksiyonunu kullanıyorum. Şu şekilde df reset diye çağırdığım zaman gördüğünüz gibi şu 1, 2, 3, 4 gitti. Şurada rakamla, burada da işte harflerle olanlar gitti. Bunun yerine 0, 1, 2, 3, 4 şeklinde orijinal aslında benim şeyim geldi. Yani reset dediğim data frame'in bu hali görünmüş oldu. Karşıma çıktı. Şimdi bunun yanı sıra mesela burada index mantalitesinde öğrenmemiz gereken başka fonksiyon ne olabilir? İsim sütununu mesela atıyorum şunu ben index olarak ayarlamak istiyorum. Bunu nasıl yaparım? Hemen onu da yapalım. Şöyle mesela şuraya yazayım. İsim sütununu indeks olarak ayarlama diye. Şöyle. Geldim buraya. Dedim ki mesela df data frame set index diye bir değişken oluşturayım. Tamam mı? Data frame nokta set alt index dedim. Buraya gelip işte neyi atıyorum, ismi ben gelip burada indeks yapmak istiyorsam ismi yazıyorum. Yaşı yapmak istiyorsam yaşı yazarım. Ya da şehri yapmak istiyorsam onu yazarım. Geldim, option enter yaptım. Sonrasında df set index'i çağırıyorum. Bakın ne oldu? Şurada index hatırlarsanız bakın 0, 1, 2, 3 kalın harfle yazılmıştı ve index olarak görünüyordu. Şimdi index kısmı tamamen gitti. Şu kalınlık gördüğünüz gibi isimlere geldi ve isim altta, yaş ve şehir üstte oldu. Yani benim yeni indeksim ne oldu? Artık isim kolonu oldu. Çok güzel.
Peki abi, ben işte sadece ismi değil de mesela isim ve şehri atıyorum indeks yapmak istiyorum. Bunu nasıl yaparım? Yani multi index kullanmak istiyorum. İki sütunlu indeks kullanmak istiyorum. Bunu nasıl yaparım? Bu da kolay. Şuraya geleyim şöyle. İşte multi index diyeyim. Tamam mı? Şuraya geleyim. Şimdi burada yapmak istediğim iki kolonlu indeks yapmak. Onu da yapalım. Data frame multi diyeceğim. Eşittir dedim. Df nokta set dedim. Tamam mı? Şöyle hatta şu şekilde df nokta set alt index. Normalde biz hatırlarsanız şurada indeksi yazarken ne yapmıştık işte? Sadece ismi vermiştik. Şimdi ben burada iki tane ismi verdiğim zaman bakın şimdi şöyle alayım mesela şunu. Yanına bir de atıyorum getireyim şehri yazayım. Şu şekilde. Bir hata alacağım. Tamam mı? Bu hatayı nasıl gideririm? Yani ben multi indeksi nasıl yaparım? Çok kolay. Şu şekilde köşeli parantezi verirsem artık df multi'yi ben hem isim hem şehir olarak da görebilirim. Yani siz multi index kullanmak istiyorsanız köşeli parantezler içerisinde bu değerleri vermeniz, kolon değerlerini vermeniz yeterli olacaktır. İşte bunun yanı sıra mesela indeks yapılarında bizim bilmemiz gereken başka ne var? Mesela şurada bakayım. Df reset şunu kullanabiliriz. Mesela şu atıyorum şöyle burada çok makul olmayabilir ama sıralama işlemi var mesela. Indeks üzerinde işlemler diyeyim şöyle. Eğer karışık bir indeksiniz olmuş olsaydı ve onu atıyorum rakamsal sıraya sokmak isteseydiniz, tamam mı? İşte df reset miydi? Şu yukarıdaki df resetmiş aynen. Nokta deyip, tamam mı? İşte sort alt index diye bir fonksiyonu var. Şu indeksi aslında rakamsal olarak sıralıyor. Şu an çok bir şey fark etmedi. Bizim indeksimiz zaten sıralıydı da. Hani olur da işte karmaşık bir indeksiniz olursa şu sort indexle sıralama işlemini yapabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra mesela ne var? İşte atıyorum şey var. Mesela tersine bunu sıralayabiliriz. Şu şekilde sort index diyeyim mesela tekrar şöyle, tamam mı? Hatta pardon, df reset'i alacağız. Şöyle sort index dedim. Şu sort index'in içerisine mesela ascending'i şu şekilde false yapalım. Bakın ne oldu? İşte şu an normal düz sıralamıştı. Bu sefer de ters sıraladı. Tamam. Bunu true yaparsanız zaten true yazmasanız da true hali şu şekilde görünecektir. Çok güzel. Şimdi burada duracağız. Pandas'ın diğer aslında özelliklerini öğrenmeye devam edeceğiz.